Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 6. sınıflar için Fen Bilimleri 2. dönem 1. yazılı sınavını birlikte çözeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Doğru yanlışla başlıyoruz. 1. Küresel ısınmayı önlemek için öncelikle enerji tasarrufu yapılmalı ve insanları bilinçlendirmeliyiz. Doğru arkadaşlar, enerji tasarrufu ve bilinçlenmek. 2. Petrolden benzin, mazot, fuel oil ve gaz yağı gibi sıvı yakıtlar ile LPG elde edilir. Doğru arkadaşlar, petrolün bunlar türevleridir. Birçok yakıt üretiliyor ve LPG üretiliyor. Doğru. Ülkemiz yenilemez enerji kaynağı yönünden zenginken yenilebilir enerji kaynağımız azdır. Yanlış arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynaklarımız da oldukça fazladır. Mesela güneş enerjisinden faydalanan çok güzel bölgelerimiz var. O yüzden yanlış. 4. Kömürleşmenin aşamaları sırasıyla antrasit, taş kömürü, linyit ve turba şeklindedir. Yanlış bir sıralama arkadaşlar. O yüzden bu yanlış diyoruz. 5. Sobalar tam doldurulmalı ve alttan yakılmalıdır. Yanlış arkadaşlar, sobalar tam doldurulmamalı. Ne yapıyor bunlar? Soba zehirlenmelerine sebep oluyor. Dikkat etmemiz lazım. 6. Soba, şofben ve kombilerden sızan karbon monoksit gazı zehirlenmelere ve ölümlere neden olur. Doğru arkadaşlar, karbon monoksit oldukça zararlı ve hatta ölümcül bir gazdır. 7. İnce bağırsakta safra salgısı ile yağların kimyasal sindirimi gerçekleştirilir. Yanlış arkadaşlar, yağların fiziksel sindirimi olacak. Bu cümlem yanlış. 8. Büyük kan dolaşımının amacı akciğerlerde kanı temizlemektir. Yanlış arkadaşlar, küçük kan dolaşımının amacı kanı temizlemektir. 9. Kalça, omuz, diz, dirsek ve parmak eklemleri oynar eklemlere örnektir. Doğru arkadaşlar, bunlar tam oynar eklemlerdir. 10. Kaburga, kalça ve kafatası kemikleri uzun kemiklere örnektir. Yanlış arkadaşlar, yassı kemiklere örnektir. Şimdi boşluk doldurma sorularına geçiyorum. Nokta nokta enerji uranyum ve toryum gibi elementlerin atomlarının parçalanması ile elde edilir. Arkadaşlar bu nükleer enerjidir. Nükleer enerjide kullanılan elementlerimiz uranyum, toryum gibi elementler. 2. Akarsuların üzerine yapılan barajlar. Akarsuların üzerine yapıldığı için bakın su var içinde. Buradaki hidroelektriğin içindeki hidrodan da su aklımıza gelsin. Hidroelektrik santrali.
Akarsuların üzerinde yapılan barajlar hidroelektrik santrali olarak isimlendirilirler. Nokta nokta enerji dünyanın iç tabakasındaki sıcak su ve buhardan elde edilir. Jeotermal. Jeo yer demek, termal ısı demek. Yerden çıkan ısı yani sıcak su arkadaşlar. 4. Bitki ve hayvanların kalıntılarından elde edilen enerji biyokütle. Biyokütle enerjisi olarak adlandırılır. Kömür, petrol ve doğalgaz gibi nokta nokta ile nükleer enerji yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Fosil yakıtlar, kömür, petrol, doğalgaz fosil yakıtlardır arkadaşlar. Fosil yakıtlar. Evet, şöyle bir tablo sorusu var. Gezegenlerle ilgili. Gezegenler ilk ünitemizden de arkadaşlar, hatırlayalım bakalım. Canlı yaşamın olduğu bilinen tek gezegendir. Tabii ki yaşadığımız dünya. Güneş sistemindeki en küçük gezegen Merkür. Çoban yıldızı Venüs. En çok uyduya sahip gezegen Satürn. Yan yatmış varil gibi döner Uranüs. Kızıl gezegen Mars. Bir tane doğal uydusu vardır. Dünya yine sadece Ay. En sıcak gezegendir Venüs. Gezegenlerin en büyüğüdür Jüpiter. Güneşe en uzak gezegen Neptün. Evet, gezegenlerle bilgilerimizle sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Yazılımızın diğer sayfasına ve son sayfasına geçiyoruz. Hadi bakalım. Organın adı ve boşaltımdaki görevi. Burada boşaltım sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu organım nedir? Böbrek. İki tane var gördüğümüz gibi. Böbrek. Peki görevi nedir? Kanı süzer. Kanı süzer ve idrarı oluşturur. Burası bakın bir boru arkadaşlar. İdrar borusu yani üreter. Ne yapıyor? İdrarı böbrekten alıp idrar kesesine taşıyor. İdrarı böbrekten alıp idrar kesesine taşır. Tamam. Sıradaki mesane yani idrar kesesi arkadaşlar. İdrarın toplandığı yer. Mesane idrarı Belli bir süre depo eder. Üretra, arkadaşlar ben üretraya çıkış diyorum. Oradan akıllarına geliyor çocukların. Üretra idrarı artık ne yapacak? Vücut dışına atan organdır. İdrarı vücut dışına atar. Bu şekildeydi arkadaşlar cevaplar. Burada aşağıdaki tabloda verilen özelliğin maddenin hangi haline ait olduğunu işaretleyiniz. Evet, sıkıştırılabilir. Sıkıştırılabilir haller sadece gaz halidir. Tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Katılar. Maddenin en düzenli hali katı. Belirli bir hacmi ve şekli vardır. Katı. Maddenin en enerjik halidir. Gaz. Tanecikler çok rahat hareket ettiği için enerjik. Belirli bir hacmi vardır ve konuldukları kabın şeklini alır. Sıvı. Evet, test sorularına geçiyoruz arkadaşlar. Yazılımızın birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki maddede gösterilen, modelde gösterilen X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar alveolden kılcallara ve kılcal damardan alveollere gelen hangi gazdır? Bakın alveolden kılcal damarlara oksijen gidiyor. Tertemiz bir oksijenler. Kılcal damarlardan alveollere ise temizlenmek üzere karbondioksit geliyor. Yani buradan da karbondioksiti CO2 olarak da yazabiliriz. Oksijen ve karbondioksit geçişi oluyor. İkinci sorumuz kuvvetle ilgili. Hangisi dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir? Yani sağa sola çekiyor zaten gördüğümüz gibi. Sıfır olmayacak. Birbirlerini sıfırlamayacak arkadaşlar. Bu bu tarafa 6 Newton'luk kuvvet uyguluyor. Bunlar da bu tarafa topluyorum. 6 Newton'luk. O zaman bunlar birbirini dengeliyor. Dengede 0 bileşke kuvvet. Buraya 4 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Burada da 2, 2. Burada da 4 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Yine bunlar birbirini sıfırlıyor, dengeliyor. C'ye bakalım. 4, 3. Burası 7 Newton'luk. 5, 2. Burası da 7 Newton'luk. O zaman ne yapıyor bunlar? Birbirini dengeliyor. 0. Burası 5, 2. Topluyorum aynı yönlü oldukları için 7 Newton. Burası 6 Newton. Birbirlerini ne yapmıyor arkadaşlar? Dengelemiyor. Bakın 7'nin 6'sını bu tarafa çekiyor. O zaman bileşke kuvvet buraya 1 Newton kalıyor. Dengelenmemiş kuvvet olmuş oluyor. O yüzden cevabım Denizli.
Üçüncü test sorusuna geçiyorum şimdi. Yukarıda sürtünmesiz zeminde durmakta olan A cismine aynı anda etki eden kuvvetler verilmiştir. A cismi ile ilgili açıklamalardan hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar A cismine bakın. Burada sağa etki, sola etki eden kuvvetlere bakalım. Bu 21 Newton. Başka bu tarafa doğru bakın. Bunun yönü de bu tarafta arkadaşlar. Okların ucuna çok dikkat edin. Bu da bu tarafta olduğu için ne yapıyorum? Bunları topluyorum. 14, 21 topluyorum. 21 ile 14'ü. 4, 1 daha 5, 2, 1 daha 3. Ne oldu arkadaşlar? Bu yöne toplam 35 Newton'luk kuvvet uygulandı. Peki diğer tarafa kaç Newton'luk? Bakın biri bu taraftan 43 Newton yazıyorum. 43 Newton buradan. Bir de buradan kuvvet uygulanıyor. Yine aynı yönlü okunuşlarına bakıyorum. 30 Newton da buradan uygulanıyor. Toplayın 3, 4, 3 daha 7. 73 Newton'luk da buraya kuvvet uygulanıyor toplam arkadaşlar. Şimdi 73 Newton buraya, 35 Newton buraya. Zıt yönlerde bileşke kuvvet çıkarılıyordu. Ne yapacağım? 73'ten 35'i çıkaracağım. 13'ten 5 çıktı 8. 6'dan 3 çıktı 38. Yani bileşke kuvvet 38 Newton'luk bu tarafa uygulanıyor. Şimdi bakalım. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Hayır, dengelenmiş değil. Bu tarafa 38 Newton'luk bir bileşke kuvvet buldum. Dengelenmemiş o yüzden. Cisme etki eden kuvvetler farklı doğrultudadır. Evet arkadaşlar, çok pardon, yönler demiyor, doğrultu diyor. Bunların hepsi doğu batı doğrultusunda olduğu için farklı doğrultuda değiller, aynı doğrultudalar. Yanlış. C'ye bakıyorum. Bileşke kuvvet doğu yönünde 38 Newton'dur. Aynen arkadaşlar, bileşke kuvveti buldum. Sağ taraf yani doğu tarafında 38 Newton çıktı. O yüzden bu cevabım doğru. Test sorularından devam ediyorum. Dördüncü soru. X, Y, Z noktalarından aynı anda harekete başlayan KLM araçları aynı anda duvara çarpmaktadır. Buna göre araçların süratleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar aynı anda harekete başlıyorlar ve aynı anda duvara çarpıyorlar. O zaman ne olacak bunların süratleri arasında? K en büyük olacak arkadaşlar. Çünkü K'nın yolu çok uzun olduğu için çok daha süratli gitmeli sonundaki duvara çarpması için. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Yol uzun olursa o yolu diğerleriyle aynı sürede kat etmek, aynı sürede varmak için, duvara çarpması için çok daha süratli olması gerekiyor. K büyüktür, L büyüktür. M'nin zaten mesafesi az, çok süratli olmasına gerek yok. O yüzden cevabım Adana, K büyüktür, L büyüktür, M.
Evet, kaplarda bulunan sıvıların yoğunlukları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar yoğunluğu fazla olan sıvı dibe çökecek, yoğunluğu az olan sıvı yüzeyde kalacak. Buradan bakıyorum. A küçüktür B ya da burada büyüktür diye sıralamış. Şöyle yazayım o zaman. B büyüktür A. Peki burada nasıl durum? C büyüktür B. O zaman ne olacak? Bunları birleştirirsek C büyüktür B, B büyüktür A. C büyüktür B, B büyüktür A. Cevap Ceyhan. Son sorumuz arkadaşlar yazılımızın. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tencerelerin gövdelerinde iletkenler tercih edilir. Evet arkadaşlar, gövdelerinde yemek piştiği için iletken olmasını isteriz. Isı yalıtımı çevre kirliliğini azaltır. Doğru, ısı yalıtımı olan yerlerde çok fazla yakıt kullanıp evleri ısıtmakta onları kullanmadığım için çevre kirliliği az olur. Ütü tabanları yalıtkan malzemelerden yapılır. Hayır arkadaşlar, ütü tabanları düzleştirmek için ısı vermesi gerekiyor. Yalıtkan değil, iletken olmalı. Isı yalıtımı aile ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru arkadaşlar, cevap Denizli oluyor.